Her yıl geleneksel olarak düzenlenen Mesudiye ilçesini kalkındırmak ve stratejik olarak nelere öncelik verilmesi gerektiği konusunda düzenlenen yirmi beşinci Mesudiye Kurultayı ikinci değerlendirme toplantısı İstanbul Kavacık'ta Lojistik Meslek Yüksekokulu toplantı salonunda düzenlendi. Mesudiye'nin temel sorunlarının tartışıldığı kurultayda söz alan Mesudiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sefai Uzunyurt, Mesudiyelilerin yüzyılı aşkın hayalini kurduğu Karadeniz Akdeniz Çevre Yolu'nun yapımı ile ilgili soru yöneltti.
Ve Mesudiyelilere e, verdiğiniz değerden dolayı teşekkür ederim. Yani böyle bir e, soğuk günde gelmeyebilirdiniz de.
Uzunyurt, Karadeniz Akdeniz Çevre Yolu'nun yapımına iki bin iki yılında başlanmıştı. Diğer illerde yüz iki yüz kilometrelik duble yollar üç ila dört yılda biterken bizim seksen sekiz kilometrelik yolumuz neden on üç yılda bitmedi? Başka yerlerde dört yılda biten yol bizde yedi ila sekiz yılda bitiyor. Yoksa bitirilmemesi mi isteniyor? İkinci sorumsa sağlıkla ilgili. Mesudiye'nin yaz aylarındaki ortalama nüfusu altmış bin, Mesudiye'nin kış nüfusu on üç on dört bin arası denilerek Mesudiye'de devlet hastanesi yok. Hal böyle olunca ilçeye uzman doktor da tayin edilmiyor. Hiç olmazsa yaz aylarında geçici görevlendirme yapılarak Mesudiye'ye uzman doktor neden gönderilmiyor diyerek Mesudiye'nin iki temel sorunu hakkında AK Parti Ordu Milletvekili Ergün Taşçı'ya soru yöneltti. yirmi beşinci Mesudiye Kurultayı'na damga vuran bu soruyu cevaplandıran AK Parti Ordu Milletvekili Ergün Taşçı, Karadeniz Akdeniz Çevre Yolu büyük öneme haiz bir yol. Evet, Ordulular ve Mesudiyeliler bu yolun bir an önce bitirilmesini sabırsızlıkla beklediklerini biliyorum. Bir an önce bitmesi gerekiyor. Biz en kısa zamanda bitirilmesi için gerekeni yapacağız dedi. Sağlıkla ilgili soruyu da cevaplandıran Taşçı, evet, sağlıkla ilgili öneriniz çok mantıklı.
Toplanan ve Mesudiye için bir gündemin belirli olduğu, insan kaynağımızın belli bir mevsimde Mesudiye'de buluşmasının Türkiye'de demokrasi tarihinde ayrı bir yeri vardır.
Yaz aylarında doktor göndermek ya da başka çözümler olabilir mi? Bakacağız. Sağlık hayati bir konu. Diğer milletvekili arkadaşlarımızla, teşkilatlarımızla bu konuyu görüşerek elimizden geleni yapacağız.
Önemi vardır. Bunu Türkiye'de değil, dünyada da bu çalışmalara herkes şahit.
Mesudiyeli hemşehrilerimizin mağdur olmaması adına ne gerekiyorsa yapacağız diye konuştu.
Ben de bir Mesudiye sevdalısı birisi olarak sizin daha önce İstanbul'da, Ordu'da ve değişik platformlarda, özellikle Ankara'daki bütün toplantılara katılan ve fırsat bulup katılmaya çalışan ve bunu her platformda takdir eden, her platformda dile getiren birisi olarak biz Ordu'muzda da Türkiye'de de bu anlamda bilinçli bir şehir bilincini oluşturmaya çalışan, hemşehrilik bilincini oluşturmaya çalışan ve dünyadaki nimetleri hemşehrileri için bir kazanım haline getirmek için kurumsallaşan bir yapıyı takdir etmekten ve o sürece katkı vermekten başka bir hedefimiz olamaz.